Devam ediyoruz. Hemen buradan kameralarımızı G C M Menkul Değerleri çeviriyoruz. Sevgili Kudret AYYILDIR olacak, Araştırma Müdür Yardımcısı. Kudret, hoş geldin. Borsada dünden bugüne bir negatif ayrışma var. Hiç sözü uzatmadan bu negatif ayrışmanın sebebini soralım. Hani dünya borsalarında bizim kadar bir satış yok.
Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim. Öncelikle e, kendi borsamızdaki görüntüyü şu şekilde yorumlamakta fayda var. Çünkü e, globaldekinden farklı olarak bizim dikkat etmemiz gereken önemli gelişmeler söz konusu. İşte Amerika-Türkiye arasındaki ilişkiler, Avrupa Birliği-Türkiye arasındaki ilişkiler, Merkez Bankası Başkanı değişikliği sonrasında e, süreci e, dikkatle takip eden e, piyasa katılımcıları ve e, buraya mesajı doğru bir şekilde vermeye çalışan yetkililer. E, bunların hepsi ister istemez e, borsa tarafındaki fiyatlama reaksiyonlarında farklılaştırmaya sebep olabiliyor. Bu sebeple de yukarı yönlü hareketlerde bin beş yüzü teorik anlamda aşamadığı için de e, işin teknik tarafında da bir baskılanma sürecinin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii enflasyon e, verisinin gelmesi ve bu yaratılan olumsuzlukla birlikte Merkez Bankası üzerindeki o spekülasyonların da farklılaşmasına da imkan tanımaktadır.
Bugün Pegasus, T A V ve Türk Hava Yolları cephesinde bir tek ulaştırma sektörü artıda gidiyor. Orada tabii herhalde A B D ekonomisindeki güçlü toparlanma, işte üçüncü dalga riskine rağmen aşılama hızının temposu oldukça kıymetli. E, ne dersin? Yani bu üçüncü dalga fiyatlamasını hem bizim borsamız hem de ulaştırma sektörü hisseleri bir kez daha içerisinde negatif anlamda barındırır mı? Yoksa artık biz hani pandemiden ziyade aşılamanın temposunun olumlu fiyatlamasını mı e, test edeceğiz? Ne dersin?
Şimdi global tarafta Amerika, İngiltere, İsrail tarafında önemli iyileşmeler söz konusu ki İngiltere tarafında özellikle e, Türkiye sürecinde artık trafik ışığı hangi ışık verecek onu takip ediyoruz ki dün de özellikle Türkiye tarafından İngiltere'ye seyahat eden, seyahat edecek olan kişilerle alakalı bir e, süreci de e, açıklamıştı.
Hı hı.
Yani özellikle dış ülkelerin Türkiye'ye olan dinamikleri e, çok önemli olacaktır. Burada nasıl bir aksiyon alacaklar, işte kırmızı, yeşil, sarı hangi boyutta olacağımız, eğer riskli bölgede olursak ister istemez bu bizim için biraz daha olumsuz olacaktır. E, burada da tabii Türkiye'nin aşı süreci, e, vaka sayılarının takibi ve e, mevcut e, vaka sayılarındaki süreci de e, yakinen takip etmekte fayda var. Yani global tarafta Türkiye'nin vaka sayılarındaki değişimler ister istemez hisse fiyatlama davranışları üzerinde etkili olacaktır ki dün de özellikle vaka sayılarında da e, neredeyse çok önemli bir yukarı yönlü reaksiyon izledik. Bu da tabii ister istemez negatif bir senaryo.
Evet, neredeyse elli bin olduk. Hani yukarı yönde reaksiyon derken sen bunu yumuşatarak teknik analiz diliyle vaka analizi yapmış oldun. Gözümden kaçmadı ama elli bin diyelim değil mi artık Kudret? Yani orada en hızlı artan ülkelerden bir tanesi.
Evet.
Maalesef Türkiye'de koronavirüs önlemleri ee, tartışılır ve bu anlamda da hani hafif kırmızı olan şeylerin birçoğu kırmızıya döndü. İşte hani gurur duyduğumuz ve tek böyle kalan Uşak şehri de o, o bile riskli gruba doğru gelmiş oldu. Umarım düşer çünkü bu ekonomik kapanmalar e, zarar veriyor ama bakıldığı zaman da şu anda tüm dünyada tartışılan bir konu var. Kurumlar vergisinin arttırılması. Yani Jeff Bezos, Amazon C E O'su desteklediğini söyledi ama Biden'ın bu iki nokta üç trilyonluk paketini finanse etmek için Amerika'daki büyük şirketlerin vergi yükü artacak. Bizde de bu tartışılıyor torba yasasında. E, piyasalarda bir satışa sebep verir mi? Yani şirketler hani hep olumlu yönde destek vermişti Borsa İstanbul'a. Şu anda bu ve olası vergi artışı borsalarda bir satışa sence sebep olur mu?
Yani, e, süreç içerisinde o kadar çok haber akışı var ki hani ve işin içine bir de verginin girmesi aslında biraz da bahane olabilir hani fiyatlama reaksiyonunda. Ama işin, e, yerli tarafındaki, e, borsa tarafına destek verilen görüntü olduğu için ister istemez fiyatlama reaksiyonlarında, e, belli başlı, e, dirençler, yani destekler daha doğrusu öyle, o şekilde söylemek lazım. E, bir dip arayışı içerisinde olabilir. Yani düşüşler ister istemez belli bir noktada stabil kalıp, e, haber akışları hani en kötüsü geride kaldı ş-, e, senaryosunda tekrardan bir toparlanma izlenebilir ama, e, işin dip boyutu ne kadar daha alt bölgelerde olacak ister istemez, e, hem global gelişmeleri hem de senin de söylediğin gibi yurt içi taraftaki, e, dinamikleri takip etmekte fayda görüyoruz.
Dolar tarafına baktığımız zamansa o tarafta sekiz, on sekiz, yirmi sekizlerdeyiz. Özellikle işte sabah Hindistan Merkez Bankası'nın faiz kararını takip ettik. Brezilya'da vaka sayıları çok artıyor. Yani gelişen piyasa özelinde para birimleri dolara karşı zayıf. E, Türk lirasını nasıl görüyorsun? Yani e, sanki böyle bir sekiz yirmi üzerine gitme isteği var. Merkez Bankası kararı da tabii ki önemli ama enflasyon verisi sonrası birazcık böyle yönü yukarı gitme eğiliminde olan ve kararsız olan, Merkez Bankası'ndan emin olamayan bir piyasa şartı gördük. Çünkü enflasyon artmasından dolayı acaba Sayın Kavcıoğlu faiz artırım silahını kullanabilecek mi? Yani o e, konjonktür, o cesareti bulabilecek mi? Ne dersin e, Nisan ayına dair?
Şimdi Merkez Bankası Başkanı değişikliğiyle birlikte aslında piyasaların Merkez Bankası'ndan beklentilerinde de kafa karışıklığına, e, bir, e, görüntü oluştu. İlaveten enflasyon tarafında özellikle Büfe tarafındaki e, makasın daha da açılması ister istemez yeni döneme ilişkin algıları da iktisadi anlamda değiştirdi. Yani bir Merkez Bankası işte Eylül döneminden sonraki süreçte bir indirim beklentisi içerisine girerken ister istemez bırakın indirimi, acaba bir artırım gelebilecek mi mesajını da enflasyon tarafında görmüş olduk. Bu sebeple de özellikle on beş Nisan'daki e, toplantı tabii ki önemli. Metne bakacağız bu arada. E, ek olarak da ay sonundaki enflasyon raporu sunumu da çok kritik bir e, önem arz edecektir. En azından yeni başkanın resmi anlamda e, piyasalara gerçekten vereceği en önemli mesajlardan birisi olacaktır. Bu ışıkla birlikte aslında e, gerek borsa gerekse e, Türk lirası varlıklarına ilişkin fiyatlama davranışları dikkatle takip edilecek. Tabii dolar Türk lirası tarafında sekiz seviyesinin altına sarkan bir görüntü yok. Teknik anlamda da zaten önemli bir bölgeydi burası. En azından yedi yetmiş yedi seksen bölgesinin üzerinde sekiz ana destekti. Nitekim buradan bir dönüş kaydetti. Bu sebeple de sekizin altında hareketler görmediğimiz müddetçe dolar Türk lirasında bir düşüş oluşabileceğini söylemek doğru olmayacaktır. Yukarıda sekiz yirmi sekiz ve aşılması durumunda da yirmi iki Mart tarihindeki o zirve bölgesine doğru yeni bir hareket alanı oluşabilme ihtimali var. Global tarafta Amerikan doları en azından dolar endeksi tablosunda aşağı yönlü reaksiyonunu devam ettiriyor. Bu biraz olsun bizim için avantaj ama Türk lirasının da gelişmekte olan ülke para birimleri içerisindeki, e, görünümüne de ayrıca bakmakta fayda var.
Evet, enflasyon dün gerçekten de işte son bir dakikamız kaldı. Hani burada e, süreyi de doğru kullanmak için soru da sormayacağım ama e, yanıt vermek istersen Kudret, ikinci bölümde biraz daha misafir ediyor olacağız seni. Özellikle üretici fiyatlarının yüzde otuz birin üzerine çıkması piyasa analistleri, sizin gibi uzmanlar tarafından şöyle okundu. Ee, üreticinin maliyeti buysa, tüketicinin de enflasyonu yüzde on altı ise önümüzdeki dönemde enflasyonun tüketici bazında daha da artma olasılığı var. Sonuçta üretici bu maliyetlerini e, çıkarabilmek için ya fiyatlara zam yapacak ya gramajı düşürecek ama o da bir şekilde dolaylı olarak bizim enflasyonumuza sebep olacak. Umarım üreticinin maliyetlerini, enflasyonu düşürürüz de e, bizim gibi tüketicilerin e, fiyatı artmadan üretici fiyat endeksiyle tüketici fiyat endeksi kendisine eğer yakalayacaksa o şekilde yakalar. Yani bizim avantajımız olur diyelim. Zaten vatandaşın fiyatları cep yakıyor, almış olduğu ürünler. E şimdi Ramazan önümüz yaklaşıyor. Sabah paylaştık. İstanbul'da üç yüz altmış beş gram sade pide dört liradan. Aynı gramajlı eğer yumurtalı ve susamlı pide alacaksanız da, ki en azından pide öyle güzel olur herhalde, beş liraya satılacakmış. E, gram bazına baktığımız zaman fiyatı bir yılda yüzde yirmi sekiz artmış. Bir önceki Ramazan'la bu Ramazan arasında gelin görün enflasyonun gelmiş olduğu seviye diyelim efendim. Şimdi minik bir araya gidelim. Aradan sonra Kudret Ayyıldır'la biraz daha e, piyasaları konuşacağız tabii.
Fransa Maliye Bakanı Le Maire'dan da bazı açıklamalar var bu vergilerle ilgili. Diyor ki A B D ile derin görüşmeler yapıyoruz ve yaza kadar bir anlaşmaya varmak için çalışıyoruz diyor ve Yellen'ın minimum kurumlar vergisi ile ilgili de spesifik önerilerini görmemiz gerekiyor diyor. Aynı zamanda Fransa Maliye Bakanı yapmış olduğu açıklamada yüzde on iki nokta beşlik bir asgari vergi önerdikleri ve bunun da artırılmasının mümkün olduğunu söylüyor. E C B'den, Avrupa Merkez Bankası'ndan, Knot'tan da bir açıklama düştü. Euro bölgesindeki güçlü toparlanma Avrupa Merkez Bankası'nı ve P E P'i azaltmaya üçüncü çeyrekte başlamasına imkan verebilir diyor. Oldukça önemli. Yani tahvil alım programı dediğimiz pandemi fonunu erken bir şekilde azaltmaya E C B bu gelen datalardan sonra başlayabiliriz diyor. Kudret Ayyıldır'a gidelim. Avrupa'da tabii P E P'i azaltma ihtimalleri konuşurken E C B, Fed bunlar hepsi birbirine öncü göstergesi anlamında önemli. Şimdi E C B böyle bir programa başlarsa, para musluklarını erken kısmaya başlarsa biz Fed'den de aynı beklentileri negatif yönde fiyatlar mıyız? Yani özetle para ana vatanına koşa koşa gider mi Amerika'ya Kudret?
Ee, öncelikle bu enflasyonla alakalı senin bitirdiğin yerden çok kısa bir şeyler aktarmak isterim Murat. Şimdi, e, özellikle mobilyadır, beyaz eşya gibi sektörlerin son açıklamalarına baktığımız zaman da maliyetlerini fiyatlarına tam anlamıyla yansıtmadığını ve yeni dönemde bu fiyatlara yansıtabileceği vurgusu söz konusu. Mobilya tarafında özellikle, e, dışa bağımlılıktan ziyade hani dolardaki yukarı yönlü fiyatlama reaksiyonuna çok ekstrem bir maliyet yansımamasına rağmen aracılık faaliyetlerinden dolayı fiyatların yukarı yönlü şiştiğini, e, beyaz eşya tarafında da özellikle ihracat yapabilmek için ithalat yapmak zorunluluğu olmasından dolayı da ister istemez işin maliyet boyutunu da bunu yeni dönemde de etkisini sürdürebileceği görüntüsü var. Yani özetle yeni dönemde de işe maliyet boyutları artacağı için kısır döngü olarak enflasyon tarafında, e, baskılandırma devam edecektir. Bu sebeple de tek çözüm faiz değil, faiz sadece bunun bir manevrasıdır. Hükümete zaman kazandırmaktır. Enflasyonla mücadele için üreticinin maliyetini düşürecek adımlar atmak lazım ki tüketiciye daha, e, ucuzdan, e, malı satabilelim diyebiliriz. Şimdi global tarafa geçtiğimiz zaman da tabii ki bazı dönemlerde işte Fed dışında diğer merkez bankaları acaba Fed'den önce hamleler yapar mı diye konuşuyoruz. Daha önce Fed'in faiz arttırmaya ilişkin beklentinin olduğu bir dönemde İngiltere çıkmıştı devreye. E şimdi yine bu tarz görüntülerde Avrupa Merkez Bankası ile ilgili haber akışını takip edebiliyoruz ama özellikle ekonomik görüntüleri incelediğimizde Avrupa Merkez Bankası A B D Merkez Bankası'ndan önce bu aksiyona girebilecek durumda mı? Bu ka-, e, biraz soru işareti oluşturuyor. Çünkü hem işin, e, koronavirüs süreci henüz daha yeni yeni toparlanmaya başlayan bir ekonomik görüntü. Bunu P M I detaylarından da çok net bir şekilde görebiliyoruz ki Avrupa tarafında hizmet P M I tarafında hala daha istenilen noktalarda değil. Amerika'da çok daha iyi bir hem istihdam piyasasında hem de göstergelerde bunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. İster istemez tabii ki bu tarz haber akışları var ama işin, e, re-, rasyonele dönüşmesi, yani realiteye dönüşmesinde birazcık daha zaman olacağını söyleyebiliriz. Tabii ki ister istemez bu kadar bol bir para döneminden sonra ister istemez işin sıkılaşma boyutuna girilecektir ama işin bu sıkılaşma boyutu Avrupa'daki mevcut vaka sayılarını incelediğimizde, aşılanma sürecini incelediğimizde biraz daha geç olacağını söyleyebiliriz.
Kudret AYYILDIR vermiş olduğum bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. G C B Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısıyla konuşmuş olduk.
Ben teşekkür ederim.